Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Dolce Gabbana and a white three on my body. I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in the Benz. Nigga said he run my hometown, no, no, no. I'm the prince of the man. All he talk about is checks. Cash, rack, bills, mess.
Dur, daha yeni başladı. Allah'ım, on saniye önce videoya giriyor video başlamadan. Selamlar selamlar, nasılsınız? Şimdi başladı, şimdi konuşabilirsin.
Herkese merhaba arkadaşlar, Sosyopatlar M S kanalına hoş geldiniz.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz iyi değiliz, yorgunuz, yorulduk. Yine aktifliği mahvettik falan filan.
Ulan o kadar zaman video çekemedim. Final haftamda video çekiyorum ya.
Evet, bu, bu da senin salaklığın. Bu benim hiç alakadar etmez beni yani.
Bu benim salaklığım değil. Birincisi bu, eee, uygun bir zaman yoktu.
<laughs>
İkincisi de senin salaklığın sınavına şurada kaldı on gün.
Ben saldım artık.
Gelmiş burada video çekiyorsun.
Ben saldım artık. Son on gün ders mi çalışılır gerizekalı?
Doğru söylüyorsun.
Salacaksın. Son on gün rahat rahat, son iki hafta falan. Arkadaşlar size de önerim. Az çalışın, kafanızı rahatlatın. Bu da benden size tavsiye. Bugün ne yapacağız Bengü?
Yüksek skor eleştiri.
En sevdiğimiz seri. Tabii bu sırada şey, e, Discord sunucumuzu yeniledik ve şu an aşırı güzel bir sunucu oldu. Çekilişlere önceden haberdar olmak, Discord'da özel çekilişlere katılmak, Dripler, pikseller, V I P'ler kazanmak bekle.
Arkadaşlar bu arada
İstiyorsanız ya da bizlerle oyun oynamak, sohbet etmek istiyorsanız ya da yüksek skorla oyun oynamak, sohbet etmek istiyorsanız sizleri de sunucumuza bekliyoruz. Sunucumuza katılmak için açıklamalar, videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklamanız yeterli. Ayrıca YouTube'a özel katıl butonunu açtık.
arkadaşlar bu arada buraya bir, e, şey şerit geç, tamam.
Hayır. Sence uğraşır mıyım öyle bir şeyle?
Geç geç. Drip ve piksel satıyoruz. Elimizde kalan son yıllıkları satıyoruz ve P U B G'de dokuz yüz elli T L'ye ve dört yüz elli T L'ye iki tane hepsi. Çok teşekkür.
Sesim çok gidip geldi. İnşallah duymuşlardır.
Lan senin sesin gitti.
Senin de gitti.
Aa, seninki şu an ay, aşırı uzaktan geliyor.
Niye?
Ne bileyim.
Onur öyle mi geliyor?
Heh, düzeldi.
Ha, iyi madem. Tamam. Hadi eleştir hadi.
Şimdi geldi en linç yediğimiz ama yine de en sevdiğimiz.
Sizler az izleseniz de bizim en sevdiğimiz seri bu gerçekten. Bayılıyoruz yani.
Ben beğenmedim, teşekkürler.
Ama olmamış arkadaşlar. Olmuş mu yani? Olmuş mu?
Bak, bak Gizem'i severim, çok da iyi anlaşırız ama olmamış.
Tanımıyorum ve olmamış yani açıkçası olmamış. Geçtim. Nisa. Ne? Oha geçmiş. Wolf'in Nisa'nın üstünde değil miydi?
Aynen.
Oha. Bu kız da hayvan gibi oyun oynuyor. Salsam artık kaç yıldır bırakamadı yani.
Bu da iki bin on birden kalmış gibi.
Ya bu bir de yani ne, ne, ne gereği var? Hani ne var bu look'ta şimdi özel olan?
Aynen.
Geçtim.
Geç.
Wolf'in.
Güzel olmuş. Sadece tacı beğenmedim.
Bence de güzel olmuş. Ben de beğendim. Ben sadece e, içine giydiği büstiyerin rengini şey yapamadım.
Ben sadece tacı sevmedim.
Geçtim. Ted. Tus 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 tus.
Ay en sevdiğim.
Bayılıyorum bu çocuğa ya.
Yani çok klasik bir look. Çok klasik bir look. Yani ne, ne, ne özelliği var bunun?
Hayır ya, bu bu karşıma çıkan ilk şeyleri aldım look'u.
Evet, yani bu, bu look'un herhangi özel bir yanı yok ki. Normal look. Kötü diyemem. Kötü değil ama yani bir özelliği yok, anladın mı?
Umarım bu look'a dayanarak altın kalp, kalbim var falan filan demiştir.
Bir saniye. <laughs> Altın kalbi mi vardı look'ta? <laughs>
<chuckles>
Komikti bu, güzeldi. Tamam, geçtim. Sevdim. Tövbe yarabbim.
Ben sevmedim. Teşekkürler.
Ben yani ben o ayakkabıyı sevmiyorum. Ve look'tan gözükmüyor. Fakat renk güzel, saç güzel. Öyle. Geçtim. Pembe seksen üç. Sinem değil değil mi şu an pembenin sahibi? Hop, videoyu durdurma vakti sanırım. Bir küçük durdurayım o zaman.
Yani benim hoşuma hem gitti hem de gitmedi, anlayamadım ya.
Bir şey diyeceğim. Pembe seksen üçün sahibi Sinem mi değil mi şu an?
Hiçbir fikrim yok ama sanırım değil.
Ben, çünkü Sinem'in böyle lookları yok mu? Garip, ilginç, farklı bir look. Bence güzel ve fakat e, çorabı beğenmedim. Renkleri bayağı beğendim.
Geç.
Geçtim. Sandra.
Ben
Bengi sesin gitti.
beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Renkler olmamış. Yani renkler farklı olsa olabilir. Bir de saç olmamış. Geçtim. Mükemmel. Harika ötesi.
Güzel olmuş.
Ben yine şey yapmak gerekirse şey beğenmedim. Bu ayakkabıyı sevmiyorum. Çorabı da aman aman beğenmedim ve fakat üst kısmı bayağı güzel. Geçtim.
Mesela bu da galiba Soner.
Soner'de mi? Zaten Soner look'u bu.
Yani klasik Soner look.
Evet evet, klasik Soner look'u. Eskilerden seçiyor full. Geçtim. Ben normalde bu kızın look'larını çok beğeniyorum. Fakat bunda pek öyle özel bir şey göremedim yani. Normal look yani.
Genelde kullandığım şey zaten.
Aynen. Geçtim. Ha şey atladım. Burçin'i atladım. Hatırlat ona döneceğim.
Ben sevmedim ya.
Ben de. Ben beyazın saçta vesaire kullanılmasını çok beğenmiyorum zaten.
Ama bir saniye şimdi. En sevdiğim, en en canım arkadaşım
Ya
Sanırım o kullanmıyor
şimdi böyle bir
defol, ben
bile hesabı bu arada.
look'a Kimin?
ben Ilgın'dan şey beklerdim. Altın kalpli tişört.
Yok ya, ben beğenmedim. Bir de bu hesabı şu an Ilgın mı kullanıyor yoksa başka biri mi bilmiyorum yani. Geçtim. Burçin'e döndüm.
Güzel olmuş.
Ben, ben zaten turuncuyla kahverengi benim eski hesabıma bakarsanız tüm looklarım şu renk skalasında zaten. Bayıldım yani.
Aynen, ben de sevdim.
Bayağı güzel. Bir tek belki pantolon daha daha böyle bir tık daha dar olsa güzel olur. Fakat geçtim. Güzel yani. Şakira.
Ben sevmedim. Çok dümdüz, çok klasik. Bulduysam giydim look'u. Ben beğenmedim.
Ayakkabıyla pantolonu sevmedim. Saça o şeyi yakıştırdım. Güzel olmuş saçı ama yani öyle. Çok klasik bence de, çok özel bir meziyeti yok. Geçtim.
Son olsun.
Yok bu son olmasın. Bir, bir, bir tık daha bakmamız lazım. Video boyutu açısından. Bu da çok klasik bir look. Klasik Emilia Man. Beyaz siyah. Saçı sevmedim. Altı fena değil. File çorap çok olmamış. Belki biraz. Öyle. Geçtim. Konuş sen de. Hop konuşamıyor. Yine videoyu durdurma aşamasına geldik.
Yo yo ben
Mikrofonu ağzına sok.
Mikrofon ağzımda.
<laughs> Tamam. Bu da şey. Pembe seksen üçün reverse flash hali. Eh. Kız kombini şeysi daha güzeldi.
Aynen.
Ama kötü değil. Ama güzel mi bilmiyorum. Bence alt kısmı olmamış.
Aynen.
Geçtim.
Ben beğenmedim.
Çok normal bir look. Yani çok aşırı normal. Ayrıca ayakkabı güzel değil. Eşofmanı da sevmiyorum. Üstten bakarsam normal, klasik. Güzel diyebileceğim bir look.
Ben direkt hepsine beğenmedim diyorum.
<laughs> Bu kızı tanıyan var mı ya?
Beğenmedim.
Ben de. Olmamış. Belki şuradan öte.
Olmamış yani. Çok saçma olmuş.
Aynen. Gereksiz. Legendary Love bayağıdır aynı kombinle. Bunu zaten yıllar önce şey yapmıştık. Yorumlamıştık.
Aynen.
Jelibon.
Soner.
Yine Soner'in. Ama Soner'in klasik looklarından bir tık farklı bir look olmuş. O açıdan güzel olmuş diyebilirim.
Aynen. Ben de beğendim.
Yani kendini değiştirme şeyi güzel yani, sevdim. Logos Fudo. Şuraya ağlayan emoji koyabilir miyiz?
Koy.
<laughs> Beğenmedim by the way bu arada.
Olmuş.
Saçı seviyorum ama. Geçtim. Ama ben yirmi iki.
Bu aynı. Değiştirmemiş.
Öyle mi? Hiç hatırlamıyorum. Yani çok eski bir look.
Gömlek.
Çok eski bir look.
Zaten hepsi üstündeki hepsi eski ya.
Aynen. Şimdi son olarak e, ricaya dayanan bazı insanların şeyini yapmamız lazım. Bengü. Yoksa linç yiyoruz. Evet, Gizem'i yorumluyoruz şimdi. <laughs> O da bir skor olduğundan kaynaklı. Bakın seksen level. Onu da yorumlamamız lazım. Yorumluyoruz. Yorumlaya Bengü.
Çok klasik bir look zaten bu ceketini giyersen giy look'u güzelleştiriyor. Ben saçı beğenmedim.
Evet evet bu ceket müthiş bir şey.
Saçı ve ayakkabıyı beğenmedim.
Ben saçı beğendim, üstü beğendim, ayakkabıyı ben de beğenmedim. Bir de içine giydiği şeyi beğenmedim. Ceketin içine. O ceketli olmamış gibi.
İçine, içine giydiği, içine giydiği şeyi zaten görmüyorum da.
Ama kalanını beğendim yani, rengi vesaire.
Ya siyah beyaz ne giyersen giy, bunu giy güzel.
Zaten bu ceket çok yakışıyor. Ben beğendim genel olarak ama ayakkabıyı ben de sevmedim. Evet bu kadardı. Katılmayı unutmayın. Discord'da da katılın. YouTube'a da katılın. Skor taktikleri alın. Skorlarla konuşun falan filan. Sizleri seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni basın, yorum yazın, yazın. Ee, abone ol butonunun yanındaki çana tıklayarak bildirimleri açın ki çekilişleri falan önceden duyun. Haricinde şey, ne diyordu siz ona? Abone olmadıysanız olun artık yani. Öyle, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sizleri seviyoruz.